Hünkârım, bulunduğumuz menzilden Mohaç'a gitmek için Drava Nehri'nden geçmemiz lazım. Drava fazlasıyla akıntılı ve derindir. Geçmek müşkülat yaratacaktır. Ancak köprü yaparsak mümkün olur teçhizatı ve askeri geçirmek.
Köprü yapmak ne kadar vakit alır?
Canımızı, varımızı, yoğumuzu seferber ederiz paşam. Ki gece gündüz çalışırsak bir hafta inşa ederiz inşallah.
Yarından tezi yok, başlasın köprü inşası. Lakin taş köprü yapmakla uğraşmayın, yetişmez. Dizin elinizdeki tahtayı, taşı, tekneyi, yük taşıyacak ne varsa olsun size köprü. Ayrıca Mohaç Ovası'nı keşfe çıkın. Nerede ne var iyice tetkik edin. Bu mevzula sen alakadar ol Malkoçoğlu. Yolumun üzerinde tek bir taş dahi görmek istemiyorum.
Emredersiniz hünkârım.
Arazinin keşfinden sonra harp düzenine ve hareketimize karar veririz. Çekilebilirsiniz.
Hünkârım.
Söyle.
Hünkârım. Bana kızgınsınız. Yüzüme bakmıyorsunuz. Baskından da beni mesul tutuyorsunuz.
Eğer seni mesul tutuyor olsaydım şu an konuşmazdık.
Affedin hünkârım. Her ihtimali düşünmem icap ederdi.
Senin gözlerinde korku var Pargalı. Sadakatin huzuru yok. Kayboldu. Benden sakladığın, gizlediğin, sır tuttuğun her neyse seni güçlü yapmaz İbrahim. Seni korkak yapar. Sanki benim neden burada olduğumu, hayallerimi, hedefimi bilen yegane insansın. Nasıl düşünmezsin? Ben sana güvenerek attığım en ufacık bir adımda alaşağı edileceksem seninle nasıl yürürüm?
Onun yeri burası. Her zaman gözümün önünde olacak. Öyle ki her baktığımda ölümle aramdaki mesafeyi görebileyim. Çekilebilirsin.